Brawl Stars ama çalılıklara girmem yasak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz ama bu arada ilk videom. Bu arada benim ilk videom. Hayır, git. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Buraya gel. Şuradan girmeden alayım. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Lan. Dynamike git. Tamam, çalılıklara girmedim. Evet arkadaşlar. Çalılıklara girmeden oyunu bitirdik. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Bay bay.